Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Zelos. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bugünkü duyurum kanal hakkında ve önemli bir duyurum. 2644 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 2644 abone göre size bir soru. 623 görüntüleme ve 88 like iyi mi sizce? Yani bunu size soruyorum yani. Hadi tamam, benim suçum da var. Yani video atamıyordum çünkü 2-3 tane video arka arkaya attığımda adil kullanım kotasına geçiyordu ve ben hiçbir şekilde internete, yani internet hayatıma bağlantım olmuyordu. Yani siz de aynı şekilde böyle bir şey olsa siz ne yapardınız diye sormak istiyorum size. Şunu kapatacağım. Hı. Tamamdır. Bir sesim geliyor mu diye kontrol edeyim. Alo. Hey. Hey. Tamam. İşte şuraya bir gelelim. Hiçbir şekilde YouTube'dan para kazanmadım. Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde YouTube'dan para kazanmadım. Amacım zaten para değildi. Ondan sonra işte emeğimin karşılığını alamıyordum. Şu istatistiklere bir girelim. Bakalım bakalım nasıl bir istatistiklerimiz varmış. Bakalım. Heh, bir abonelikleri tıklayalım bakalım. 229 abone kaybetmişiz. Son 7 güne bakalım. Son 7 güne bakalım. Son 7 güne 77 abone alıp 29 abone kaybetmişiz. Bir günde hani kazanılan aboneliklere bakalım. Bakın beyler. Bir günde 2 abone almak sizce iyi mi yani 2600 aboneli bir kanala göre? Bir günde 2 abone. Sizce iyi mi yani? Bunu size sormak istiyorum. Yani ben bilmiyorum yani ne yapacağım, şaşırdım yani şu anlık. Yani beğenmelere bir bakalım. Yani bir günde 3 beğeni. 14 beğeni. Sizce iyi mi? Görüntülenmelere bakalım. Bunlar hep son 7 gün içerisinde bu arada. Bir günde 167 görüntülenme almak sizce iyi mi beyler? Onu size bir sormak istiyorum yani. Bir günde yani 167 görüntülenme almak 2600 abonelik kanala göre sizce iyi mi kötü mü? Hani yani ben emeğimin karşılığını cidden alamıyorum. Benim şu videoyu atmam yani 13 dakikalık hani render cidden girdi. Bunun sadece render'ı 4 saat sürüyor beyler. 4 saat. Upload'um 5 saat, 9 9,5 saat ortalama bir video atmam. Benim bir tane videom, yani şu videom 9 saat size sunmak için. Yani 9 saat ben buna uğraş veriyorum. Ve bu arada upload yaparken hiçbir şekilde yani bilgisayarda veya internette takılamıyorum yani. Öyle bir kötü internetim var.
Hop buraya girdik yanlışlıkla. Neyse işte hani geri dönebilirsin, yani geri dönme ihtimalim var. Yani yok demiyorum. Ama geri dönersem de ve hala böyle olursa cidden bu sefer ciddi anlamda bırakırım. Ve bir daha hiçbir yani hiçbir daha video atmam yani ve size de benden bir uyarı olsun. YouTube hayatı cidden adaletsiz bir dünya. Yani cidden adaletsiz bir dünya. Benle birlikte şu Ayvalis yani Burak, o da çok uğraşıyor. Yani o da çok uğraşıyor. Cidden uğraşıyor. Adam yani o kadar emeği var. Adamın eski kanalına 60 like geliyordu. 30 like geliyordu. 2600 abonesi vardı onun. 30 like geliyordu abi. 30 like sizce iyi mi? Ve YouTube'dan hızlıca gelişmek yani varsa yani sağlam bir arkadaşınız olması lazım. Sağlam bir abonesi olması lazım. Bir 14-15K abonesi olması lazım. Ve bana cidden çok destek veren Emre'ye de çok teşekkür ediyorum. Red Double Emre. Şu ana kadar YouTube'da Ender'den sonra en çok desteği bana Emre verdi. Emre de cidden çok teşekkür ediyorum. Bana bu kadar emek verdiği için. Adam beni videosunu aldı. Yani abonemde gelişmemde yardımcı oldu. Haylaz Oyun Ahmet de yardımcı oldu. Yani birçok kişi bana bu YouTube hayatına gelişmemde yardımcı oldu. Denizhan da çok yardımcı oldu. Cidden onlara da çok teşekkür ediyorum. Yani emeğimin karşılığını cidden alamıyorum. Neyse işte geri dönersem zaten bu kanalda da video atarım geri döndüm diye. Ve de CSGO kanalıma cidden abone olmayı unutmayın. Hani bu aralar Survival Games diye biliyorum. Ama yani bir zamandan sonra da Survival Games devri bitecek yani, bunu da anlayın. Yani Survival Games'te hiçbir şey yapmıyorsunuz beyler. Hep aynı şeyler yapıyorsunuz. Hep olta atıyorsunuz, adam yakıyorsunuz, okluyorsunuz, adam kesiyorsunuz falan filan işte. Hani başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tek amacınız oyunu kazanmaya çalışmak oluyor. Hani ve hep aynı şeyleri yapa yapa bir zaman sonra sıkılıyorsunuz. Hani başka oyunlara sarmak istiyorsunuz. Ben hani MC'yi de mini game falan oynadım. Yani onlar daha eğlenceli, o cidden daha eğlenceli. Onun videosunu çekmeye çalıştım yani size Survival Games'tan farklı bir şey seri başlayayım dedim. Skyblock'a başlayayım dedim. Hani keşke başlamaz olaydım. 314 görüntülenme ve 42 like geldi. Yani ben anlamadım. Hani şu mesleke çıkmayan videolar serisi cidden iyi yani. Cidden seyredilen bir seri. Ve bu arada 78K görüntüleme, 2644 abonem var. Herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni kanal açarsam da biliyorum ki 500 abone falan olacak yani. O yüzden hiç yeni kanala hiç uğraşamayacağım. Ama bilmiyorum yani, durumlar değişir belki. Belki bu kanala devam ederim. Eğer aktiflik bu kadar cidden kötü olursa bir daha video atmam. Bu videoda yani bir yandan duyuru veyahut da işte bir yandan şey olsun. Hani bir tane daha video atarım. Eğer aktiflik böyle olursa cidden elveda videosu çekerim.
Neyse beyler, bu bir tehdit olarak algılamayın. Hani bu cidden benim seçeneğim. Yani kimse bana bunu şey yapamaz, zorlayamaz, bırak veyahut da başla diye. Neyse, bu arada kimseye kanalı vermiyorum veyahut da satmıyorum, böyle bir şeyim yok. Zaten YouTube hayatımda hiçbir şekilde para kazanmadım. Ve kazanmayacağım da. Neyse beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum ve CSGO kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bye.